Merhabalar, ben Zeynep Özgür. Şimdi size oyuncak hikayemden bahsedeceğim. Hikayem aslında Berna'nın oyuncak hikayelerinden bahsetmesiyle ve beni sonrasında davet etmesiyle başlıyor. İlk oyuncaklarım olarak hatırladığım oyuncaklar, 3 oyuncağım var. Biri ahşap bir gezdirebildiğim bir köpekti. İkincisi kocaman üzerine binip böyle gezdirdiğim, ev içerisinde hareket ettirdiğim yeşil kocaman bir tırtıldı. Diğeri de bir palyaçoydu. Mavi saçlı bir palyaço, şu solumda duran oyuncak. Oyuncakları almak için Ankara'ya, annemlerin yanına gittim. Oyuncakları alırken tabii benim o görkemli, kocaman hatırladığım tırtıl annemi de beni de çok şaşırttı. Ben üzüldüm biraz tırtılın aslında zihnimde hatırladığım <laughs> kadar kocaman olmayışı, yüzündeki garip <laughs> gülümseme ve ifade, gözleri, kaşı, kuyruğu garip bir arıya benzeyen, farklı parçalardan oluşmuş, sanki birleştirilmiş bir oyuncak gibi olması ve hatırladığımdan çok çok daha küçük olması garip geldi. Üzüldüm. Hatta Berna'ya şey demeyi düşündüm. Ya ben galiba anlatamayacağım bu hikayeyi. Çünkü ne üzerine binilip gezilebilecek bir tırtıl, ne de çok böyle sevimli, <laughs> güzel, şen şakrak duran, hatırlanan ilk bir oyuncak olarak gelmedi görünüşü. Tırtılla alakalı ilginç hatırladığımız, annemle sonra konuştuktan sonra hatırladığımız anekdotlardan biri şu. Tırtılı Zeynep'in ilk oyuncağı diye başka emanet ettiğimiz kim varsa tırtıl bir zaman sonra bize geri dönmüş. Ben tırtılın garip ifadesine bağlıyorum bunu. İlkokul öğretmenime oradaki geri devam edecek olan öğrenciler oynasınlar diye emanet ettiğimizde sonra öğretmenimden geri dönmüştü. Bir zaman kuzenlerimde kalmış, sonra oyuncak geri dönmüştü. Komşumuza vermiştik, onlardan geri dönmüş. En son artık bazanın altından oyuncak hikayesini anlatmak üzere İstanbul'a getirdiğimde tırtılımın son hali bu. Annemle tabii bütün bu diyalogları konuştuktan, tartıştıktan sonra bir akşam artık bir sonraki gün ben İstanbul'a geri döneceğim Tırtıl ve Palyaço ile birlikte. Sonrasında annem eve geldi ve <laughs> bana yeni bir oyuncak almış. O oyuncak da şöyle sevimli, daha ifadesini kendi zihnimde oluşturabileceğim bir penguen. Şöyle. Palyaço ile ilgili de şöyle küçük bir şey hatırlıyorum.
İsminin hep ne olduğu sorulduğunda, işte oyuncakların adı neymiş, ne kadar güzel, orijinal bir oyuncak falan diye böyle garip işte ayakları, pantolonu, renklerinden dolayı biraz dikkat çekici bir oyuncaktı. Sorulduğunda onun hiçbir isminin olmadığı, yani tek bir isminin olmadığı daha doğrusu. Çünkü ben onunla her oynadığımda aslında mekanın, zamanın değişmesinden dolayı onun ismi de, rolü de, bana arkadaşlık yaptığı bağlam da değişiyordu. Onunla ilgili de tek bir isminin olmadığını, birçok isminin ve rolünün olduğunu hatırlıyorum. Bu şekilde oyuncak hikayelerim. Oyunlar ve oyuncaklarla ilgili düşündüğümde hep aslında şu noktaya geliyorum. Hayatımızı daha yaşanılabilir kılması, daha eğlenceli ve anlamlı kılması için oyunlar çok önemli. Yani hayatta yaptığımız her şey, müzikte, resimde, konuşmak, sohbet etmek, yeni insanlarla tanışmak, bunlar hepsi, bunların tamamı benim için aslında birer oyun. O yüzden oyunlar da oyuncaklar da hep var olsunlar.